Merhaba, yolculuğumuz başlasın. Etiler dört yoldayız. Sen burada mısın? Kırıkkale'de pek alışkın değiller. Kamerayla çıkıp video çeken insanlara alıştıracağız inşallah. Abi Burak gördüm sanki. Büyük bir şehir gibi duruyor ama maalesef küçük bir yerdeyiz. İyi bir rüzgar var bugün. Sakallarımı görüyorsunuz. Rüzgarla dans ediyor. Zafer Caddesi'ndeyiz. Caddemizin güzelliğine bak. Bugün de Recep Tayyip Erdoğan geliyor. Selamünaleyküm. Hüseyin Kahya Parkı. Bir diğer ismi Emekliler Parkı. Yaşlılar, emekliler.
Arayıp durmuyorsun oğlum lan. Östek aramayacaksın herhalde lan.
Evet, şu anda Sedef Eşarp'tayız. Tezgahtarlık yapıyorum. Para da vermiyor ama. Önce eşarbımızı alıyoruz. <laughs> Bu görmüş olduğunuz çizgileri belli zaten. Tamam, biri geçti ama önemli değil. Ondan sonra böyle yapıyoruz. Bu şalları sevmiyorum. İyi durmuyorlar. Eşarplar daha güzel oluyor. Evet, sağ olsun Mustafa'cığım öyle bırakıp gidiyor bana. Neyse. Arkadaşımız diye yapıyoruz. Bitti. Benden bu kadar. Arkada görmüş olduğunuz park Hüseyin Kahya Parkı. İşte namı diğer Emekliler Parkı. Yaşlılar Parkı. Evden sabah çıkıyorlar, buraya geliyorlar. Böyle. Eşarplarımız var, şallarımız var. İpek eşarp. Normal şal. Burası da bizim Cumhuriyet Meydanımız. Nur Cami. Hayat kısa, kuşlar uçuyor. Bankalar Caddesi.
Selamünaleyküm.
Selam.
Abi sıcak değil mi?
Sıcak çıkacak biraz.
Çık, ne kadar sürer?
Tam çıkarken çek abi. Fazla değil.
Yok, sıkıntı değil ya. <laughs> beş liralık alacağım da. Aşağıdaki sıcaksa ondan da alabiliriz.
Yok, bir iki dakikası var.
beş liralık abi. Ya sıkıntı değil, acele etmenize gerek yok ya. Akşam oldu. Şu anda Nur Geçit'e giriyorum. Nur Geçit. Nur Geçit. Mekandayız. Bir çay içelim dedik. Arkadaşları bekliyorum. Murat abi.
Hocam siz ne yapıyorsunuz?
İyidir ya. Çekim yapıyorum. Işık hızında mı gidiyoruz? Herkese mutlu akşamlar.
O nasıl bir rüzgar lan? Arabayı, arabamı sürüyorum, yelkenlimi sürüyorum ben.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Buralar eskiden ciddi dutluktu ha.
Aynen ha, ağır tutluktu buralar.
Abdurrahim, teşekkür ederim kardeşim. Bana eşlik ettiğin için mi diyeyim sen mi? Ben mi sana eşlik ettim?
Birbirimize bir yoldaş olduk diyelim. Teşkilatta eşlik.
Rüzgar tüm hızıyla devam ediyor. Sokağa girdim. Ben de burada yaşıyorum işte yıllardır. Öyle sizinle paylaşmak istedim. Umarım memnun kal- kalırsınız. Sonuna kadar izleyeceğinizi pek tahmin etmiyorum ama yine de herkese teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.